D N A aktivasyonu çalışması, D N A'larımızda var olan Yaradan'a ait özelliklerin, şifrelerin, var olan mucize tasarımın açığa çıkmasını sağlayan önemli bir çalışmadır. D N A aktivasyonu çalışması, D N A sarmalının aktive edilmesini sağlarken ruhumuzun daha yüksek frekanslarda titreşmesini, bilinç boyutumuzun artmasını, farkındalığımızın yükselmesini ve var olan potansiyelimizi en üst seviyeye çıkmasına yardımcı olur. Ruhsal dönüşüm programının en önemli çalışmalarından bir diğeri ise D N A aktivasyonudur. Hepimiz doğuştan D N A'larımızda ilahi tanrısal güçlerle doğuyoruz. Hepimizin özünde Yaradan'ın nuru var. Aslında hepimiz olağanüstü varlıklarız. Fakat doğuştan itibaren bize konan sınırlar, yüklenen düşünce kalıpları, öğrenilmiş çaresizlikler, sorgulamadan, araştırmadan bu kabuğun içinde yaşamaya razı gelmemiz. Bu yüzden bu kısır döngü içinde dönüp durmamıza neden oluyor. D N A aktivasyonu çalışması, D N A'larımızda var olan Yaradan'a ait özelliklerin, şifrelerin, var olan mucize tasarımın açığa çıkmasını sağlayan önemli bir çalışmadır. Bu çalışmayı almak hayatımızda birçok anlamda sıçrama yaratır. Bu çalışmayla kendinizin eksik yönlerinin farkına vardığınızda onları bulmaya ve bir kez daha aktive etmeye başlayacaksınız. Farkındalık burada anahtardır ve bu kodları yeniden harekete geçme niyeti bunun gerçekleşmesi için bir yakıttır. D N A'mız yüz kırk dört iplikten oluşurken biz günümüzde şu anda iki D N A ipliğini kullanıyoruz. Geri kalan yüz kırk iki D N A ipliğimiz aktif edilmeyi bekliyor. Her bir D N A'mızın içinde arındırılması ve aktifleştirilmesi gereken bir hazine vardır. Varoluş sırları, yaşam dersleri, bilinçaltı dediğimiz kayıtların tamamı D N A'larımızdadır. D N A aktivasyonu çalışması, D N A sarmalının aktive edilmesini sağlarken ruhumuzun daha yüksek frekanslarda titreşmesini, bilinç boyutumuzun artmasını, farkındalığımızın yükselmesini ve var olan potansiyelimizi en üst seviyeye çıkmasına yardımcı olur. Daha genç bir bedensel görüntü, yaşlanmanın gecikmesi, tüm beden hücre hafızasının en sağlıklı şekilde çalışması daha zinde hissetmeyi sağlayacaktır. Bu çalışmada genetik ve karmik kalıpların temizlenmesi, frekansın yükselmesi ve daha yüksek ilahi bağlantı kurmamızı sağlayacaktır. Holografik bir evrende yaşıyoruz. Bu her parçanın bütünü içerdiği anlamına geliyor. Dolayısıyla bu inançla uyum içinde olmak, D N A'nın fiziksel olana ek olarak bir ruh seviyesinde de var olmasını sağlayacaktır. Ve bu ruh temelli D N A'mızda ve ruhun kayıtlarında aslında tüm bilgiler mevcuttur. D N A'larımız ve benliklerimiz bunun mümkün olduğunu zaten biliyor. Frekansımızın yükselmesi aynı zamanda tüm varoluşun frekansının yükselmesini sağlayacağı için Yeni bir dünya ve evrensel çekim alanını yaratacaktır. Bizler bu amaçla buradayız. Buraya seçilmiş gelmiş olmak tesadüf değildir. Bir seçilmişliktir, bir lütuftur. Eterik bedende beşinci boyutta on iki D N A sarmalına sahipken üçüncü boyutta bizler fiziksel bedende iki D N A sarmalına sahibiz. Bu kapasiteyle beşinci boyutu düşünmeye, anlamaya, algılamaya çalışıyoruz. Oysa ki frekansımızı yükselttiğimizde tüm D N A açılımını ve aktivasyonunu yapabiliriz. Kitlesel bir uyanış başladı. Giderek bu sayı artıyor. Dünya boyut değiştiriyor. Üçüncü boyuttan beşinci boyuta geçişte eksik bir kapasite ve zihniyetle beşinci boyutu anlamaya, algılamaya çalışıyoruz. Bu bir frekans kargaşasına neden olabilir. Dördüncü boyut arafta bir boyuttur. Tamamen geçişi engelleyen karanlık enerjilerin hakim olduğu bir boyut aralığıdır. Oraya takılmadan frekansını yükselten insanlar başaracak olanlar. Düşük frekanstakiler ise arafa takılacak olanlardır. Hepimiz önce kendimizden sorumluyuz. Sonra içinde bulunduğumuz kolektiften sorumluyuz. Kendi bilincimizi yükselttiğimizde kolektifin bilincine de katkıda bulunmuş olacağız. Frekansımızı yükseltmenin, içimizdeki gücü uyandırmanın zamanı geldi. Fark etmez deme. Şimdi beni dinlediğin şu anda bile birçok şeyin fark etmesine neden olacaktır. Bugün başla. Artık kendini erteleme. Artık kendini fark et ve başaranlara nasıl yapıyorlar diye şaşırma. Onlardan biri de sen ol. İçinde bulunduğunuz bedenlere sağlık, ruhlarınıza huzur olsun. Sevgiyle ve huzurla kalın. Hoşça kalın.